Bakalım burada neler var. İşte burada bakın ne var. Yılbaşı çiçekleri. Bunlar yerli üretim galiba. Şöyle gösterelim mi fiyatı? kırk dört T L. Tabii çok güzel gelişmişler ama bakın taze taze yapraklar geliyor. Çiçekleri yok ama bunlar zaten çok fazla sıcak havalarda çiçeklenmezler. Çok da sağlıklı görünüyorlar. Bu sıra böyle. Ondan sonraki sırayı size göstereceğim ama şöyle dönelim. Burada ne var şöyle bir bakalım. Burada Rukaria diye bir bitkimiz var. dokuz yüz otuz yedi T L. Hiç bu tarafa gitmeyeyim. Salon bitkileri var. Şurada bambunun fiyatını söyleyeyim. Boyuta göre yirmi yedi, otuz, otuz altı T L. Bambu, şans bambusu var ya onlar. Şöyle devam edelim. Burada ne var? Önce şöyle döneyim. Burada şuradan Kafe Arabica kahve bitkisi seksen iki T L'ymiş. Bu kahve bitkimiz. Onu göstermiş oldum. Ama şuradan şu orkideleri de göstereyim. Burada da böyle çiçeksiz orkideler var. Çiçek dalları yok. Ama bunların da satışını yine yapıyorlar. Fiyatları diğer orkidelere göre daha uygun. Mesela elli T L'ymiş. Buradan bu çiçeksiz olan orkidelerden aldığınızda elli T L'den alıyorsunuz. Bakın şurada da yine yılbaşı çiçekleri var. Ama şunlar ithal tür olmalı. Yine kırk dört T L. Ama bakın tiplerinden belli zaten, yerli ithal. O ithal bence. Şöyle devam edelim. Burada bir deve tabanımız var. Dibinde de uyku yoncası çıkmış. Ne güzel ya. İkili kombin olmuş. Şu hizadan gidelim. Önce şuraya göstereyim. Kratonları göstereyim. Şurada kraton yetmiş üç T L'ye. Şöyle dönelim. Şurada aşk merdiveni var. Bunun fiyatını şuradan göstermem lazım. Tekrar sizin için döneyim. Bakalım ne kadarmış. yetmiş üç T L'ymiş aşk merdiveni de. Şöyle devam edelim bakalım neler var. Çünkü bu ithal türler de olduğu için mesela şu Alocasia diye bir bitki altı yüz otuz yedi T L'ymiş. Şöyle yaprak formatında göstereyim. Kalp şeklinde etli yapraklara sahip bir bitki. Burada yine kratonlar var yetmiş üç T L'lik. Burada e, Monstera ama albino, yani benekli yapraklı iki bin dokuz yüz altmış iki T L. Şöyle yaprağını göstereyim. Yani bu yaprak farkı için ama gerçekten ebruli yapraklısı da çok güzelmiş. Şurada en sonda yukamız var. Şu tarafa doğru geçelim. Şöyle yürüyelim. Sohbet ederek de yürüyebiliriz. Çok güzel bir sera. İnanın yoruluyorum şu anda hala serayı çünkü gez gez bitiremedim. Ve bu videoyu da şu an izliyorsanız biliyorsunuz ki bölüm bölüm yayınlanmıştır. Bölüm bölüm izleyebilirsiniz. Evet, şurada şöyle göstereyim. Areka kırk sekiz T L'ye.
Şurada bir bitkimiz var. Çok dikkatimi çekti. Şöyle çiçekleri var ya da meyvesi. Bilemiyorum ne olduğunu. Fiyatı da e, yazmıyor. Ama farklı ithal bir tür olduğu kesin. Şurada Kamadora diye bir bitki seksen dört. Kamadora diye bir bitki dediğim areka. <laughs> Ya niye isimleri böyle değişik çıkıyor? Bilimsel ismi buymuş ama öğrenmiş olduk. seksen dört liraymış o da arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Burada e, benjaminlerimiz var. Örülmemiş sade benjaminler. Şurada da antoryumlarımız var. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız yaprağının, ay, çiçeğinin pardon. Çiçeği de, ya yaprağı da büyük de çiçeği de daha büyükmüş. Fiyatına da bakalım. iki yüz doksan iki T L ve çok güzel bir şekilde bakın çiçeklenmişler. Ya çok güzel serada çiçekler. Niye evde böyle olmuyorlar dediğiniz oluyordur. Oluyor çünkü iklimsel olarak evde aynı e, ayarda tutamıyoruz odayı. Yazın yanıyor, kışın donuyor. E, serada aynı, e, hep aynı derecelerde diyeyim hani kaldığı için hepsi daha sağlıklı tabii ki. Şöyle devam edelim. Şöyle bakalım neler var burada. Şurada pileyamız var. Pileaları da şöyle göstereyim. Pilea kırk dört T L'ydi. Şu da budanmış orkideymiş bakın arkadaşlar. Bu da otuz beş T L. Küçük küçük taze taze yeni dikim ama onlar da yani. O yüzden. Şöyle şuradan devam edelim. Bakın arkadaşlar. Geçen sene aldığım orkidelerin aynısı. Neydi? Campria orkide. Kaç lira? otuz beş lira. Ben geçen sene yirmi beş liradan aldım. Sonra çiçeklendi. Hatırlıyorsanız geçmiş videolarda bordo renkli açan çiçekti bu. Şu da Dendrobium. Dendrobium'u da tek dal olarak orada bırakmışlar ama herhalde o da yine satıştadır. Şurada kalatyalarımız var. Bakın kalatyalarımız yüz iki T L'den. Ben de kalatya olmasaydı kalatya alırdım. Boydan boya da kalatya dolu arkadaşlar. Bunların hepsi yüz iki T L'den. Bu sırada kalatya var. Şurada salon bitkileri var. Oraya hiç gitmeyeyim. O Dieffenbachia. Şurada e, margar-, margarita var. Şöyle gelelim starliçe. <laughs> Tabii starliçenin bu üzerindeki çiçekler yapay. Ama kendisi orijinal starliçe bakın. Gayet de sağlıklı. Fiyatı da yüz kırk sekiz T L. Şöyle devam edelim. Starliçeleri de buraya konumlandırmışlar. Ama çiçeği de o üzerindeki yapay çiçekle zaten aynı olacak açtığında. Şurada da yine bir bitkimiz var. Bu da altmış yedi T L'denmiş.
Şöyle devam edelim. Burada yine e, salon bitkimiz var. Marginata dediğimiz. Fiyatını da göstereyim, seksen dört T L. Şöyle dönelim ama şu taraftakileri görün ya. Şu pembe pembe e, diyordum ya, melek kanatları. Bakın ismi de bu. Şöyle göstereyim, bilimsel ismi. Rakamda yüz seksen yedi T L. Evet, şu neymiş? Kaya yerli tekli. Aa, kalpli şu ıı, mum çiçeği hoya diyorlar. O kırk sekiz liraymış arkadaşlar. Kıymetliymiş. Tek bir yaprağı kırk sekiz lira. Şurada gardenyamız var elli dokuz liraya. Şunu da göstereyim size. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İsmini de göstereyim. Ya ben bu isimleri de zaten kendim izlerken bile bakıyorum acaba çiçeği nasıl diye. Bu da yüz kırk altı T L bir bitkiymiş. Şöyle devam edelim. Burada yine ben arika diyorum ama Kahamantra yazıyor isim olarak. Arikalar var. Çuhalar, yuk, yukalar var burada. Yuka salon bitkimiz. Orada bir salon bitkimiz var yine. Onun ismini göstermeden geçmeyeyim yine size. Ne olduğunu bilmiyorum. Fimeloni. Kaha. Kauçuğun farklı bir türüymüş. Şöyle göstereyim. Daha ince yapraklısı, böyle daha bordosu gibi. Şurada da kauçuk da var zaten. Bu da kauçuk bitkimiz. Evet. Burada yine salon bitkileri var ama şu tarafa geçelim. Bakalım orada neler var. Buradan devam edelim. Mesela hiç bilmediğim bir isimde format olarak da size göstereyim. Görmediğim bir bitki. Ve dört yüz üç T L'ymiş arkadaşlar bu. Şöyle devam edeyim. Şurada Amerikan sarmaşığı, bunu biliyorum. Bahçeler için güzel bir sarmaşık. Ama çok yayılıcı bir sarmaşık. Şöyle devam edeyim. Şurada pileyamız var. Şurada bunu da bilmiyorum. Bakın Plantrenon Birkin elli sekiz liraymış ama ne kadar güzel yaprakları. Bakar mısınız? Çizgili, beyazlı, yeşilli, çok hoş tonlara sahip. Fiyatı da fena değildi doğrusu. Şurada yine bir bitkimiz var. Salon bitkimiz. Şurada yine bir salon bitkimiz var. Yukamız. Yukaların mesela şöyle göstereyim, yüz on yedi T L'den fiyatları uygunmuş. Burada yine bir salon bitkimiz. yüz yetmiş iki T L'den. Ha, şu küçük olanın büyüğü. Küçük alın büyütün arkadaşlar. Küçük daha uygunmuş. yüz yetmiş iki T L'ymiş. Bu o elli T L'ydi galiba, değil mi? Şurada bir salon bitkimiz var. Bu ne kadarmış? Plantro Birkin yüz yetmiş iki T L. Bu da yüz yetmiş iki T L ama bayağı gelişmiş. Bu büyükmüş. Evet, bu kısım da böyle ama şurayı göstermedim. Şu barış çiçeğini göstereyim size. O tarafa doğru geçelim. Arkadaşlar bu arada umarım keyifle izliyorsunuzdur. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Şurada aglonema bitkisi var. yüz altmış beş T L'ye. Şöyle göstereyim. Bunu ilk gördüm. Bu renk tonunda görmemiştim bu bitkiyi. Farklı güzel bir renk tonu varmış. Fiyat da fena değil. Şuradan barış çiçeğine doğru gidelim.
Ne kadarmış? seksen dört. Ha iyi. Gayet güzel, çiçekleri de gelişmiş ama kokulu olan mı bilmiyorum. Bir koklayalım mı? Aa, kokulu olan parfümlü arkadaşlar. Bunlarda iki cins var. Bir kokulu bir kokusuz. Bu iri açan çiçekleri zaten kokulu olanlardan. Mis gibi de kokuyor. Kokusu çok uzun süre kalıcı olmuyor ama odada hissettiriyor yani yine kendisini. Ama şu çiçek küçükler kokulu değil. Ee, büyükle küçüğün fiyatı aynı mı acaba? Ben buradaki fiyatı verdim size. O seksen dört. Burada fiyat bilgisi yok. Umarım o da seksen dört liradır diyelim o zaman. Onun fiyatını göremedim çünkü. Şuradan devam edelim bakalım. Amerikan sarmaşığını gösterdim. Geçen bir takipçim sormuştu Amerikan sarmaşığı. Şöyle yakından göstereyim. Bakın askeri desenlisi de varmış bunun. Ee, değişik renk tonlarına sahipmiş. Şuraya da gelelim. Esas ismi de Amerikan sarmaşığın Hedera'ymış. <laughs> Ben de öğrenmiş oldum. yirmi dokuz T L'ymiş o da. Şurada yine barış çiçeklerimiz var. seksen dört T L'ye. Ee, oraya hiç gitmeyeyim. Kauçuk var zaten arkadaşlar. Kauçuk bitkisi. Şuradan size işte bunları göstermek istiyorum. Çok seviyorum çünkü ben bunları. Fitonyalar. Şunların renk tonlarına bakar mısınız? Kaç lira bakalım mı? otuz dokuz T L. Ah keşke daha uygun olsaydı ama. Küçük küçükler zaten. Daha uygun olsa daha güzel olurdu. Biraz rakam bunda yüksek gibi geldi bana. Yani bir yirmi liradan satılabilirdi aslında. Yani burada da aynı şey yazıyor. otuz dokuz T L ama çok küçük ya. Minnacık. Ama renkleri çok güzel. Şöyle göstereyim mi? Boydan boya koymuşlar. Şöyle devam edelim. Ah, şurada ne var? Şu nedir? Livistonia ithal. E, dört yüz on sekiz liraymış bu bitkide. Şunun ne olduğunu anlamadım. Onun ismini keşke yazmış olsalardı. Şöyle geçelim bu tarafa doğru. Evet, burada ne var? Patos sarmaşığımız varmış on dört liraya. Gardenyalarımız seksen iki liraymış. Şöyle gösterelim gardenyalarımızı. Ee, orada salon bitkilerimiz var. Şurada da salon bitkilerimiz var. Yani en sonda da yine salon bitkileri var. Hiç oraya doğru gitmeyeyim arkadaşlar. Çünkü farklı türler görmek istiyorsunuz biliyorum. Onun için biraz böyle farklı türlerden göstereyim. Bakın bu da mesela bir kılıç türü bitkisi. Sansevieria ne kadarmış? yüz bir T L'ymiş bu da. Gayet güzel de gelişmiş. Şurada askılı saksılarda yine aşk merdiveni var. Şöyle döneyim. Aa, bu çiçeklenecek. Bu nedir ki? Starliçe desem, Starliçe'nin bu rengi mi var acaba? Dekorum mu? Yok. Ka- kanna. Aa, kanna. Arkadaşlar kannaymış bu ya. Yerde ararken aslında gökte buldum. Kanna istiyordum ben bahçe için. Ya ne kadar acaba?
Çok güzel. Çiçeği de açacak biliyor musunuz? Ne renk acaba, ama böyle turunculu gibi görünüyor. Bakalım fiyatta uygunluk varsa almayı düşünüyorum onu. Burada yine salon bitkileri var. Şurada yine salon bitkilerimiz var görüyorsunuz. Şurada pilealarımız var. E, bu pilea Çin para çiçeği diğer ismi. Bu Çin para çiçeğinin fiyatına bakalım. yirmi dört T L'ymiş Çin para çiçeğimizde. Şöyle devam edelim. Burada yine kokulu olan e, barış çiçeğimiz var. İri olan çiçekler genelde kokulu. Aa, işte geldik bir kalatya türüne ve çiçeği üzerinde. Bunun çiçekli halini birçoğunuz merak ediyorsunuzdur. Ne açıyor diye. Ben şöyle size göstereyim. İşte kalatyaların bu tür olanları, bu cins olanları e, bu renk çiçek açıyorlar. Bunun şimdi fiyatını da merak ediyorsunuzdur. Ben şöyle o zaman fiyatını da hemen göstereyim. iki yüz elli üç T L bu da arkadaşlar. Bunlar ithal türler. İthal türler biraz pahalı. Şurada da var. Yani bu da yerli türü. Bunun çiçeği de onunla aynı çiçek aslında. Bakın bu da elli sekiz T L. Çiçekleri aynı. Sadece o ithal tür olduğu için biraz daha fiyatlı. Evet, şuna gelelim. Bu nedir? Bu nedir, nedir, nedir? Kakulata diyor. yüz bir T L'ymiş. Ee, burada patos sarmaşıklarımız var. Hiç o tarafa geçmeyeyim. Şöyle şuraya geleyim. Şuradaki areka, işte ben areka ile dağ palmiyesini karıştırıyorum. Heh, yetmiş üç T L'ymiş bu da. Ya yaprak formatları mı farklı nedir anlamadım ki. E bunun küçük olanları Migros'ta areka diye satılıyor. Onlar öyle yazarsa biz de öyle öğreniyoruz işte, ne yapalım. Ama oymuş areka. Evet, şöyle devam edelim. Herhalde bunlar guzmanyalar. Çiçeksiz halleriyle çünkü satılıyorlar. Şurada kratonlar üretime geçirilmiş. Kratonların fiyatını yine göstereyim şöyle. Uzaklaşmadan buradaymış. Kratonlar da seksen dört T L'ymiş. Gördüğünüz gibi ebruli yapraklara sahip bitkiler. Ah, menekşe merak ediyordum. Menekşe kalmamış ki. Aa, şu, şu var mesela katlı. Bu, bu güzel. Ha, bunlar da katlı. Birkaç tane kalmış. Çok kalmamış. Fiyatı da yazıyor diğer tarafta. Uzanabilirsem. Ay, ne kadarmış bakalım. yirmi dört T L'ymiş arkadaşlar. Ama şu katlılar çok güzelmiş. Şunda hastalık var ama galiba. Ama yirmi dört T L'ye iyi yani. Bu şekildeki bir menekşe için. Şöyle dönelim. Calathea museka varmış burada. Ne kadar? iki yüz yirmi üç. Şöyle yaprağını göstereyim ama yaprakları büzüşme yapmış. Bakın şurada bir kalatya türü. Ha, kalatyaları bir araya toplamışlar. Şu bendeki kalatyadan zaten. Şöyle şunları da göstereyim. Bunların biraz yapraklarında büzüşmeler olmuş. Buradan memnun kalmamışlar biraz. Bunlar da yine kalatya türleri.
Başka kalatya. Şu ileriye doğru gidelim. Onların fiyatı yazmıyordu ama diğer küçüklerin. Ha, şununki yazıyor mesela. Şu iki yüz iki T L'ymiş. Şu da öyleymiş. Şu, şu da iki yüz iki T L'ymiş. Burada da yine aynı türler, kalatyalar mevcut. Şu tarafa doğru geçelim. Şurada ne var bir bakalım. Menekşe azmış ya. Yani önce geçen yıl menekşe daha çoktu. Ha, burada kalp kalbe karşı bitkisi var. Bakın üretime geçirmişler. Minnak minnak. Kaç liraymış bu minnacık şey? Bakalım. Ha, on sekiz lira. Arkadaşlar bunların da her bir tanesi on sekiz liraymış. Kalp kalbe karşı bitkileri. Şöyle yakından göstereyim. Kalp şeklinde oldukları için bunlara kalp kalbe karşı diyorlar. Şimdi şurada yine salon bitkilerimiz var. Burada mesela yine acaba kalatya. Evet, kalatyanın ne kadar çok türü var. dört yüz kırk iki T L'ye. Bakın bu da böyle beyazlı, yeşilli, koyu yeşil, askeri desenli gibi. Bu da mı kalatya acaba? Burayı bence kalatya bölümü yapmışlar. Evet, bu da kalatya. Burada da böyle bir kalatyamız var. Bu ne kadar? Bu da iki yüz iki T L'ymiş. Şurada yine bir kalatya. Bu da iki yüz iki T L'ymiş. Evet, çok çeşitli kalatyalar var. Ya çok da güzel çiçekler ya. Bu ne kadarmış? Pilosa yüz yetmiş sekiz T L'ymiş. Bu da şöyle bakın yaprak formatı. Bayıldım. Bayıldım. Kalatyalar bir de çok dayanıklı türler arkadaşlar. Yani salonlarınızda büyütebileceğiniz, e, hem yaprağı güzel hem de bazı türlerinin çiçeği güzel. Öneririm o yüzden. Menekşe gördüm orada. Hemen oraya geçelim. <laughs> Menekşeler nasıl acaba? Ya geçen sene boydan boya çok fazla menekşe vardı burada. Birkaç tane var ama bakın şöyle göstereyim. Çiçekleri bazısının üzerinde yok ama mesela şu çok sağlıklı. Ha, çiçeği ne, ne olursa olsun ben alayım derseniz onu, onu al, al, alabilirdiniz yani. Bu yirmi dört T L'ymiş mesela. Bunların rakamları da yirmi dört T L. Kimisinin çiçeği var, üzerinde görünüyor rengi. Kimisinin çiçeği yok. Kimisi sararmış ama kimisi gerçekten çok sağlıklı durumdalar. Evet, menekşeleri de göstermiş oldum ama ben, e, orada bir menekşe beğendim. Ya benim de işte büyütecek yerim yok ki evin içerisinde. Yani dışarıda da ölür ama, e, katlı olan çok güzeldi. Yine ona doğru bir gideyim ben. Bir tanesini alabilirim. Bakayım şöyle. Katlı katlı ne kadar güzel. Evet, katlısı güzelmiş. Geçelim diğer tarafa, dışarıya gezelim arkadaşlar. Hadi bakalım.